Sayın Başkanım, Aydın İyi Parti T V olarak sizin yerel seçimlere beş buçuk ay gibi kısa bir süre kala partimizin geldiği son nokta, merkezlerdeki adaylar hakkında kamuoyu beklenti içerisinde kamuoyuna, e, vereceğiniz mesajlarınız var mı?
Tabii ki öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Biz İYİ Parti olarak Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda e, Aydın'da gerekli çalışmaları yapmaktayız. Ve şu anda da geldiğimiz noktada ilçeler bazında e, adaylarımızı tespitle ilgili gerekli girişimlerde bulunduk. E, burada malum İYİ Parti'nin bir politikası vardı. iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinde devamlı biz aynı şeyi söylemiştik. Kazanacak bir adayla seçimlere gidilmesi lazım diye. Bugün esas kazanacak adayın yerel seçimlerde olduğunu, yerel seçimde olması gerektiğini düşünenlerdeniz. Çünkü yerel seçimlerde tabii ki parti politikaları, tabii ki partinin amblemi, genel merkez, genel başkan, bunlar etkili ama bir başka etkili mesele de e, orada aday olacak olan kişi. Yani yerel seçimlerde biraz daha kazanacak adayları bulup tespit etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda da bizim şu anda ilçeler bazında ve büyükşehir bazında çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki e, partimizden şu anda hemen hemen birçok ilçeden aday adaylığı düşüncesi olan arkadaşlarımız var mı? Var. Bunun için büyükşehirden, e, Efeler ilçeden, e, Kuşadası'ndan, birçok ilçeden arkadaşlarımız görüş bildirdiler. Dediler ki biz aday adayı olmak istiyoruz. E, yönetimden arkadaşlarımız var, dışarıdan arkadaşlarımız var. Bunların var, şu anda var zaten. Bunun yanında e, büyükşehirle ilgili biz kendimiz bazı e, isimlere kendimiz teklif götürdük ve o onlarla ilgili de görüşmelerimizi yaptık. Ve de şu anda da devam ediyor. Yani malum Türkiye'de siyaset bir süreç, e, seçim takvimi normalde bir Ocak tarihi itibariyle takvim başlayacak. E, dolayısıyla bu iş e, Kasım başı gibi netleşmeye başlar. E, diğer partilerde de benzer durum var. E, ondan dolayı şu anda ilçelerimizde hemen hemen bir altı ilçede adaylarımız kesinmiş, kesinleşmiş gibi. Yani e, bu adaylarla çıktığımız zaman E, bu seçimleri alırız düşüncemiz var ki orada e, Aydın hemşehrilerimiz şundan emin olsunlar. Hiçbir ilçede tavşan aday olmayacak. Yani bütün ilçelerimizde ve büyükşehirde çıkacak olan adaylar gerçekten kazanabilecek adaylar ve kazandığında da İYİ Parti belediyeciliğini yapabilecek kapasite olacak. Malum biz İYİ Parti İl Teşkilatı olarak geçtiğimiz süreç içinde istifaları yaşayan bir partiyiz. Biraz da onun da getirdiği sorumlulukla biraz daha işi ciddi tutmaktayız. Biraz daha işi e, ciddiden almaktayız ama inanıyoruz ki önümüzdeki süreçte İYİ Parti Aydın'da iyi bir netice alacak. Bunun olması gerekiyordu. Yani e, Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle Türkiye'de üçüncü bir yolun açılması gerekiyordu. Çünkü sistem malum bizim iki bin on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerindeki ana hedefimiz sistemi değiştirmekti. Sistemi değiştirmekten sonra bu sistemin içinde bir tahterevalli siyaseti uygulanıyor. Bir tarafta e, bir parti, diğer tarafta bir parti, iki partili bir sistem e, Türkiye'de e, gündeme getirilmeye çalışılıyor. İşte İYİ Parti olarak biz o tahterevalli siyasetinde iki partili sistemde üçüncü bir yol e, önermek için e, bu tutumu gündeme getirdik. Tabii bunun başka altyapısında farklı şeyler de var. Ne var? E, dün biz iki bin on dokuz seçimlerinde e, İYİ Parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte bir seçime gittik ve bu seçim ittifakı da kamuoyundaki algının tam tersine C H P'den gelen bir teklif doğrultusunda değil, Sayın Meral Akşener'in gidip Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, gelin birlikte iki bin on dokuz seçimlerinde beraber olalım, birlikte seçimlere girelim düşüncesiyle. O düşünce neticesinde e, yaratmış olduğu sinerjiyle Türkiye'de kazanılamaz, e, kaybedilemez noktasında olan yerlerin iktidar cenahından Millet İttifakı'nı geçtiğini hep beraber gördük. Bunlarda birçoğunda İYİ Parti'nin sinerjisinin etkili olduğunun farkındayız. Yani e, bugün İstanbul'da sadece İYİ Parti'nin oyuyla e, Sayın İmamoğlu veya Ankara'da Sayın Mansur Yavaş e, İYİ Parti'nin oyuyla seçildi iddiasında değiliz. Bizim oradaki iddiamız İYİ Parti'nin yaratmış olduğu o birlik beraberliğin getirdiği sinerji. O sinerjiyle, ama tabii bunun yanında bazı yerlerde de bizim oylarımızla, İYİ Parti'nin oylarıyla seçim alındı. Aydın bir örnek mesela. Aydın'da e, kazananla kaybedenin arasındaki oy farkı altmış bin kusurdu.
Ama Aydın'da İYİ Parti'nin yüz bin oyu vardı. O yüz bin oy e, Millet İttifakı'na değil de karşı tarafa gitmiş olsaydı karşı taraf kazanırdı. Dolayısıyla Aydın'da Büyükşehir dahil e, ilçelerin hemen hemen tamamında İYİ Parti'nin oylarıyla e, kazandılar ama biz ittifak sürecinde o beklediğimiz ittifaktan verimi alamadık. Yani e, bir siyasetçinin veya bir siyasi partinin kurumsal kimliğin e, istediği şey nedir? Kurumsal kimliğin istediği şey vatandaşın, e, oy veren kitlenin veya e, o bölgede yaşayan kişilerin taleplerinin yerine getirilmesi. E, bunları yaptıramadık. Yani e, düşünün siz seçim döneminde iki bin on dokuz seçimlerinde e, Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi için gitmişsin köylere. Köylerde, mahallelerde, yani kırsal kesimde oy istemişsin veya ilçe merkezinde gidip çalışmaya katılmışsın, oy istemişsiniz. O oy veren insanlar da daha sonraki o mahallelerinin talepleriyle ilgili size ulaşmışlar ama siz gidip onun neticesini alamamışsınız. Veya tabii ki parti olarak siz e, belli bir e, ittifaka destek vermişsiniz. Bu desteğin neticesinde de tabii gönül istiyor ki ya bizim e, belediyelerde bir temsilcimiz olsun. Yani Aydın'da sekiz tane C H P'li belediye var. sekiz C H P'li belediyenin hiçbir tanesinde bir tane belediye başkan yardımcımız yok. Ama o dönemde iki tane İYİ Partili belediye var. İki parti İYİ Partili belediyenin ikisinde de C H P'li başkan yardımcıları var. Bu maalesef bizim e, ittifak istemememizin gerekçelerinden bir başka örnek. Bunun gibi birçok örneklerle bu dönem ittifak gidilmez, ittifakla gidilmesin, ayrı gidilsin, ayrı aday çıkarılsın düşüncesiyle bir çalışma yaptık. Şu anda da hala aynı noktadayız ve bu noktada da her ne kadar bir kısım kamuoyundaki arkadaşlar, bir kısım e, köşe yazarları, efendim İYİ Parti elini güçlendirmeye çalışıyor. İYİ Parti işte e, daha iyi bir e, konuma gelmek için bunları söylüyor. İttifak yapacaklar falan dese de biz ittifak falan yapmayacağız. O konuda gayet netiz, gayet açığız. İttifak falan düşünmüyoruz. Bizim dediğimiz şey, keşke Türkiye'de her parti kendi adaylarıyla girebilse. Neden Sistem gereği milletvekilliğinde tamam ama yerel seçimlerde neden ittifak yapılsın? Yerel seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi de, Milliyetçi Hareket Partisi de, Cumhuriyet Halk Partisi de, İyi Parti de kendi adaylarıyla, Büyük Birlik Partisi, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, herkes kendi adaylarıyla çıkmalı. Kendi adaylarıyla çıkıp bir e, mücadele vermeliler. Biz bu kanaatteyiz. Ve bunun da e, Aydın'ı gerçekleştirmek için şu anda elimizden gelen gayreti sarf etmekteyiz.